Hepinize merhaba. 28 Mayıs'tan önceki, seçimden önceki son programla karşınızdayız. Bu programda 21 yıllık AKP iktidarının neden artık son bulması gerektiğini, yeni kuşaklar kaybetmemek için bu iktidarın bir an önce değiştirilmesinin ne kadar Türkiye'nin ihtiyaçları açısından yakıcı sorun olduğunu incelemeye çalışacağız. Tabii bu işi, bu tartışmayı, bu incelemeyi nesil meselesi üzerinden yapacağız. Zira AKP'nin nesil ve daha özet haliyle Necip Fazıl'dan hareketle bir kindar nesil yetiştirme hedefi vardı biliyorsunuz. Sadece tabii AKP'nin değil, hatırlayın o dönemde FETÖ'nün de bir altın nesil yetiştirme hedefi vardı. Nesil yetiştirmek bu türden hareketler için, kendi davaları için kritik önemde. Çünkü nesil demek, gelecek demek bu hareketler için. Nitekim birlikte ve işbirliği içinde Türkiye'ye kumpas kuran AKP ve FETÖ, anımsayın önce tam da bu nesil yetiştirme meselesi nedeniyle karşı karşıya gelmişlerdi. Dershaneler meselesi. Evet, kindar nesil AKP kadrolarının ideoloğu olan, ideolog kabul ettiği en önemli düşün adamı gördükleri Necip Fazıl'ın bir kavramlaştırmasıydı aslında. Erdoğan Başbakanlığı sırasında Necip Fazıl'a referansla AKP Gençlik Kolları Kurultayı'nda, kongresinde ilan etmişti bu hedefini. Aynen şöyle demişti Necip Fazıl'dan hareketle. Modern, dindar bir gençlikten bahsediyorum. Dininin, dilinin, beyninin, ilminin, ırzının, evinin, kininin, kalbinin davacısı bir gençlikten bahsediyorum. İşte Erdoğan davanın geleceği için bu gençliği inşa etmeye çalışıyor. Bunun için bir yandan eğitimi imam hatipleştiriyor, bir yandan da merkezinde oğlu Bilal Erdoğan'ın olduğu vakıflarla geniş bir ağ örüyor. Aslında tüm çabalarına rağmen Erdoğan'ın istediği oranda kininin davacısı bir nesil oluşturamadığını da rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama yine de azımsanmayacak bir kindar nesil kadrosu oluşturdukları da ne yazık ki ortada. Özellikle 30'lu yaşların başındaki çok sayıda Kartal İmam Hatipli gencin bürokrasinin en kilit yerlerine yerleştirildiğini, işte TRT'den Türk Hava Yolları'na en önemli kurumlarda yönetici yapıldığını biliyoruz. Yeri gelmişken hatırlatalım, bu konuda son dönemde çıkan çok önemli bir kitap var. Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden çıktı. Kartal İmam Hatipliler kitabı. Serdar Akinan ve Hayri Demir gazeteciler inceleyip sık dokuyup Bilal'in arkadaşlarının kitabını yazdılar ve o arkadaşlar hangi kurumları nasıl yönetiyorlar, nasıl bir ağ oluşmuş ki ağ haritası da var kitapta. Mutlaka okumanızı öneririm. Evet, Kindar Nesil bu arada tabii ikiye de ayırmak lazım. Hani Kartal İmam Hatipler üzerinden böyle bir Çok önemli kurumlara yerleştirilen bir kindar nesil var ama kindar neslin aslında çok az bir kısmı kaymak tabakayı oluşturuyor. Esas kitleye, esas kindar nesil olarak geniş kitleye bu davanın militanlığını yaptırıyorlar. Hem işte mitinglerden tutun da troll, sosyal medyada troll boyutuna kadar, ama kaymak takımı 5 maaşla 7 maaşla lüks yaşam tarzlarıyla gettolaşmış süper lüks sitelerde ve işte yurt dışında bir takım Türkiye'nin kurumlarının dönüşümlü temsilciliğini yaparak da oralarda da bulunuyorlar. Evet, biliyorsunuz Erdoğan geçen hafta tartışmıştık, göz göre göre bir montaj videoyla seçim çalışması yürütüyor. Ve bunu işte ama montaj, ama şu, ama bu diye de kurgulanmış bu görüntüyü biliyorsunuz canlı yayında da savundu. Dahası bu konu tabii Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere Millet İttifakı'nın üyeleri tarafından bir montaj kasetin nasıl, videonun nasıl Cumhurbaşkanı tarafından kullanıldığı sorgulanınca da Erdoğan bu montaj videoyu gençlerimizin kıvrak zekasının ürünü diye övmüştü. Evet, bu hakikaten enteresan bir şey. Oysa montajlama işi neticede sahtekarlıktır, hatta suçtur. Bir cumhurbaşkanının kurgulanmış bir videoyu seçim malzemesi yapması ise en hafifinden etik değildir. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan ne yazık ki bu sahtekarlığı üstelik kıvrak zeka ürünü sayarak kutluyor, övüyor. İşte aslında istedikleri kindar nesil tam da budur. Yani sırf davaya hizmet etsin diye dini, imanı bile bir kenara bırakarak açıkça sahtekarlık yapabilmektir. Ne yazık ki. Evet, kindar nesil diye diye işte gençleri bu hale getirdiler. Siyasi emellerine böyle alet ettiler ve böylece de gençliğimizin geleceğini karartıyorlar. Yarın oy kullanırken aslında pek çok şeyle birlikte, belki pek çok şeyden de öte, öncelikle bunu düşünmemiz gerekiyor. Çünkü muhalefet ettiklerine provokasyon yapmaya gönderdikleri, açıkça yalan söylettikleri, davaya hizmette kullandıkları bir kindar nesil var ve o neslin montaj kasetini de ne yazık ki kıvrak zeka diye öven bir reisleri. Böyle bir düzen oluşmuş durumda. İşte yarın sandıklarında aslında gençlerimizi bu çürümeden kurtarmak için oy kullanmalısınız, oy kullanmalıyız. Kindar değil, çalışkan, dürüst, onurlu, başı dik ve aydınlık bir cumhuriyet gençliği özlemiyle oy vermeliyiz. Yanlış politikaların telafisi var ama kuşak kaybının telafisi çok zor.
İşte bunu düşünerek ve bu siyasal iklime, bu kültürel erozyona, bu toplumsal çürümeye artık dur diyebilmek için yarın oy kullanmalıyız. 28 Mayıs bu bakımdan kritik önemde. Evet, umarız 28 Mayıs Türkiye için umut dolu bir sonuç getirir. 29'undan sonra seçimin analizini daha detaylı ve seçim sürecinde yapmadığımız boyutlarıyla tartışacağımız çok derin bir analiz, çok derin tartışmalar, çok derin incelemeler olacak. Nitekim Türkiye'nin siyasal cepheleşmesi içerisinde öyle tablolar oluştu ki bunları uzun uzun konuşmamız gerekecek. Şimdilik burada bırakalım. Önce sandığa, önce oya, önce seçime kilitlenelim.